Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Legolardan bu Legoları parçaya takmak için beni izleyin. İlk önce bir tekeri bakın, bir tekeri şöyle yapın. Bakın. Bak burada durun. Böyle bir yer var ya, böyle. Şurası. Ay gösteremiyor. Şurası var ya. İşte. Arkadaşlar bakın. İlk önce şuraya takıyorsunuz. Arabanın bir tekeri oldu. İkinci tekeri de takmak isterseniz ilk önce aynı. Şunu da şuraya taktık mı? Bakın araba hazır. Kanalıma like atmayı ve 1000 like atmayı, abone olmayı unutmayın. Herkese görüşürüz. Bay bay. Ve yorum yazmayı da unutmayın.